Selam dostlar, geçmiş bayramınız kutlu olsun. Bugün sizlerle Real Madrid'in İspanya Kral Kupası yarı final ikinci maçında Real Sociedad ile yaşadığı inanılmaz bir mücadeleyi konuşacağız. Santiago Bernabeu'da oynanan bu maç adeta nefesleri kesti. Normal süresi 4-3 Real Sociedad üstünlüğüyle biten karşılaşma uzatmalara gitti ve Los Blancos 4-4'lük eşitlikle finale yükselmeyi başardı. Maçın kahramanlarından biri ise genç yetenek Arda Güler oldu. Hazırsanız detaylara geçelim. Real Madrid ilk maçı deplasmanda 1-0 kazanmanın avantajıyla sahaya çıktı. Ancak evinde işler beklenildiği gibi gitmedi. Normal süre 4-3 konuk ekibin lehine bitti ve maç uzatmalara uzadı. Tam bir var olma mücadelesi veren Real Madrid 115. dakikada Rüdiger'in kafa golüyle skoru 4-4'e getirdi. Bu golün asistini ise 105. dakikada oyuna giren Arda Güler yaptı. Milli futbolcumuz köşe vuruşunda sol ayağıyla öyle bir orta yaptı ki Rüdiger topu ağlara gönderdi ve Real Madrid finale biletini kaptı. Arda Güler maça yedek kulübesinde başladı ve ancak 105. dakikada sahaya adım attı. Yaklaşık 15 dakika süre alan milli futbolcu 115. dakikada kullandığı köşe vuruşuyla adeta maçı çevirdi. Sağ kanattan sol ayağıyla yaptığı bu harika orta Rüdiger'in golüyle sonuçlandı ve Arda final biletini getiren isimlerden biri oldu. Ancak taraftarlar Arda'nın bu kadar geç oyuna alınmasına adeta isyan etti. Carlo Ancelotti'ye tepkiler çığ gibi büyüdü. Maçın ardından Arda Instagram'da köşe vuruşu anının fotoğrafını paylaştı ve asla pes etmek yok notunu düştü. Takım arkadaşları Endrick, Rüdiger, Lucas Vazquez, Rodrygo ve Brahim Diaz bu paylaşımın altına övgü dolu yorumlar yaptı. Ama asıl fırtına sosyal medyada koptu. Taraftarlar Ancelotti'yi topa tuttu. İşte bazı çarpıcı yorumlar.
Maç 120 dakika sürmese Arda oynayamazdı bile. Ama girdi ve seni kurtardı. Şanslısın Carletto. Endrick ve Arda, Ancelotti'nin en az güvendiği isimler ama onun işini kurtardılar. Ancelotti, Arda'yı daha çok oynatması gerektiğini hala anlamadıysa onda bir sorun var.
100. dakika, Brahim ve Arda ısınıyor ama Ancelotti hala bekliyor. Evet, 100. dakikadayız.
Bir taraftar ise umarım Arda gol atar ve Ancelotti'ye dersini verir dedikten kısa süre sonra Arda'nın asist yapmasıyla ilginç bir tesadüf yaşandı. İspanyol gazetesi Marca'da maçı ve Arda'yı övdü. Bir köşe yazısında Ancelotti Arda'yı tam zamanında oyuna aldı. Rüdiger'in golü için kusursuz bir köşe vuruşu yapan Arda, Carletto'nun planını doğruladı denildi. Gol ise şöyle tarif edildi. Arda'nın sağdan kullandığı kornerde Rüdiger bir şahin gibi yükselip topu ağlara gönderdi. Kaosun içinde bir sanat eseri. Evet, Real Madrid taraftarları Ancelotti'den memnun olmasa da Los Blancos finale yükseldi ve Arda Güler kısa sürede büyük bir etki bıraktı.
Siz bu maç hakkında ne düşünüyorsunuz? Arda daha fazla süre almalı mı? Ancelotti'ye hak veriyor musunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki maç analizinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.